Merhaba. Her PSYCH-K kolaylaştırıcısının kendine özgü bir hikayesi var. PSYCH-K ile nasıl tanıştılar, hayatları nasıl değişti ve şimdi bu değişimi başkalarına nasıl aktarıyorlar? Bu röportajlarda kalpten gelen gerçek dönüşüm hikayelerini dinleyeceksiniz. Birazdan sizi PSYCH-K kolaylaştırıcısı arkadaşım Esra Meryem Yaman'la tanıştıracağım. Esra, hayatı uzun yıllar zorlukların içinden deneyimlemiş ve yapmak istedikleriyle yapmak zorunda kaldıkları arasında sıkışıp kalmış bir yolculuktan geliyor. Bu kadar zor olmamalı dediği bir dönemde PSYCH-K ile tanıştı ve aradığı anahtarı bulduğunu hissetti. Değişimin hızlı ve kolay olabildiğini gördükçe kendi yaşamında daha huzurlu ve daha akışta bir yere geçti. Bugünse geçtiği bu yolu başkalarının da kendi özleriyle buluşmalarına ve aradıkları huzura kavuşmalarına rehberlik etmek için paylaşıyor. Esra merhaba.
Merhabalar hocam.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben de gayet iyiyim. Çok teşekkür ederiz. Öncelikle teşekkür ederiz Esra. Hem yolculuğunu hem deneyimlerini bizimle paylaşıp başkalarına da ışık olmak istediğin için. Şöyle bir soruyla başlayalım mı? Bu PSYCH-K ile ilk tanıştığın zamanlara bir git şimdi kafanda. Hayat nasıldı ve nasıl karşılaştın sen PSYCH-K ile?
Hı hı.
Tanışma hikayen ne? Bize kısaca anlatır mısın?
Elbette, seve seve. Az evvel sizin de dediğiniz gibi zorlukları üst üste deneyimlediğim bir dönemden geçiyordum. İlişkiler sıkıntılıydı. Yani aslında pek çok şey üst üste gelmişti diyebilirim. Tam işte bu kadar zor olmamalı dediğim bir süreçte aslında PSYCH-K ile karşılaştım. PSYCH-K beni buldu diyebilirim. Eğitimler alıyordum. Kendimi hem geliştirmek için hem fayda sağlamak için. Almış olduğum eğitimlerin sonunda PSYCH-K ile aslında karşılaşmış oldum. İyi ki de karşılaşmışız, yoluma çıkmış diyorum çok şükür.
Ne güzel, ne güzel.
<chuckles>
Peki bütün bu PSYCH-K ile tanıştığın şu an, zamandan şu ana kadar şöyle bir baktığında PSYCH-K senin hayatında en çok neyi değiştirmene yardımcı oldu? Ne kattı, neyi değiştirdi?
Neyi değiştirdi? Aslında hani algılardan da hep eğitimlerde de bahsediyordunuz ya hocam siz de. Algı değişti tamamen.
Çünkü çok zordan deneyimlediğim bir hayatım vardı. Şimdi çok daha kolay, çok daha basit. Yani aslında zor olan kıymetliyken şu an kolay olan kıymetli olmaya başladı.
Ne güzel.
Bu benim için çok önemliydi, çok güzeldi.
Ne güzel.
Hayatı bu şekilde deneyimlemek çok keyifli.
Ne güzel. Peki bu yolculuk esnasında belki de başkalarıyla yaptığın seanslardaki sen profesyonel seans yapıyorsun. Böyle unutamadığın bir deneyim var mı? Bir PSYCH-K deneyimi? Şöyle bir şey oldu ama kendinle ama başkalarıyla çalışırken deyip hani böyle seni şaşırtan bir şeyle karşılaştın mı?
Evet, evet, evet oldu. Yani her aslında seanslar böyle çok sürpriz şeyler çıkıyor. Çok güzel, çok keyifli bunları keşfediyor olmak, deneyimliyor olmak. Ama bir danışanımla yaptığımız seans esnasında şöyle dedi. Bir rahatsızlığı vardı. Hem fiziksel hem ruhsal ve acil ameliyat olması gerekiyordu. Ve ameliyat zorlu bir ameliyat, çok riskli bir ameliyat ve bu ameliyatı hep öteliyorlardı. Riskli olduğu için ve korkuyordu yani açıkçası bu ameliyat olmaktan da. Doktor kontrolüne gittiklerinde ve almış olduğu test sonuçlarının şeyini paylaştı, sonuçlarını paylaştı benimle. Doktor demiş ki ışıl ışıl parlıyorsun, her ne yaptıysan yapmaya devam et. Çok güzel sonuçlar, bu şekilde devam et hani demiş.
Ha, ne güzel.
Çok sevindi. Ben de tabii ki çok çok mutlu oldum.
Eminim.
Evet, yolculuğumuza devam etti.
Ha, ne güzel, ne güzel.
O şekilde diyebilirim.
Çok teşekkür ederiz paylaştığın için. Peki sen kolaylaştırıcılık yapmaya başladıktan sonra, yani başkalarıyla çalışıp başkalarına destek olmaya başladıktan sonra senin hayatında neler değişti?
Benim hayatımda etkisi evet çok güzel şeyler oldu. Birilerini işte az evvel anlatmış olduğum şekilde bu tarz şeylerle karşılaştığımda çok mutlu oluyorum.
Hı hı.
Bir kere tatmin, doyum ve sonrasında mutluluk geliyor.
Ha, ne güzel.
Bu da beni evet çok destekleyen, motive eden bir durum diyebilirim.
Şahane. Peki mesela benim şöyle bir hikayem vardır. Ben böyle seansa başlamadan önceki gözlerindeki ifadeyi görürüm. Bir de seansın sonunda gözlerindeki ifadeyi görürüm ve bu benim için mesela şey noktasıdır. Evet abi, bu yüzden yapıyorum ben bu işi dediğim, çok da sevdiğim bir şeydir. Mesela senin ben bu işi bu yüzden yapıyorum dediğin bir şey var mı bu seanslarda?
İşte bu yüzden yapıyorum. Tam olarak o yani gerçekten hocam.
Senin de mi aynı?
İnsanlardaki o gözlerindeki ışıltı, o daha konuşurkenki o parıltı zaten orada çok motivasyon kaynağı oluyor.
De bu tarz, reel olarak da bir şeylerin değişip dönüştüğünü görünce de çok motive oluyor insan. Ha, burada direkt yapıyorum zaten değil. Hani vesile kılana şükürler olsun. Vesile olmak çok keyifli.
Evet, evet.
Çok keyifli.
Çok çok güzel. Peki mesela hiç bilmeyen birisi de sana geldiğinde, bu PSYCH-K nedir dediğinde nasıl tarif ediyorsun ona?
Evet.
Nasıl anlatıyorsun PSYCH-K'nin ne olduğunu?
Yani şöyle diyorum, çok kısaca ve basitçe, diyorum ki bilinçaltındaki olumsuz inançları çok güzel, kolay ve hızlı bir şekilde olumluyla değiştirme diyorum.
Aa, çok güzel. Güzel. Gayet net ve yalın bir tanım.
Hı hı.
Peki PSYCH-K senin hayatındaki varlığıyla sana ne hissettiriyor?
Evet.
Bu hissini böyle bir kelimeyle ya da bir cümleyle nasıl ifade edersin? Nedir PSYCH-K senin için?
Yani PSYCH-K benim için değişim ve kolaylık.
Değişim. Ne güzel. Ne güzel. Çok güzel.
Evet.
Evet. Sağ ol.
Evet.
Esra'cığım paylaştığın açıklık ve içtenlik için çok teşekkür ederim. Her birimizin hikayesinde başka birine ışık olacak mutlaka bir parça var.
Ben teşekkür ederim.
Seninki de tabii ki o parçalardan bir tanesi. En kısa zamanda inşallah keyifle görüşebilmek ümidiyle.
Hı hı.
Çok teşekkürler.
Evet, İnşallah. Ben teşekkür ederim hocam.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Eğer bu sohbet sizde bir yankı uyandırdıysa Esra ile çalışarak PSYCH-K'yi kendi yaşamınızda da deneyimleyebilirsiniz. Ya da tecrübeli kolaylaştırıcılar listesini eralpcaner.org'da görebilirsiniz ve oradan ulaşmak istediğiniz bir arkadaşınıza ulaşarak ondan da yardım isteyebilirsiniz. Burada olduğunuz ve zamanınızı bizimle paylaştığınız için teşekkür ederim.